Öncelikle videoya başlamadan önce arkadaşlar yaşadığım talihsiz olaydan bahsedeyim. Şu an kendisi Acer monitör. 240 Hz ve ben aldığımda fiyatı 3000 liraya yakındı. Şu an ne kadar bilmiyorum. Belki daha da ucuzlamıştır, belki indirime girmiştir, belki kur farkından dolayı pahalılaşmıştır. Hiç bilmiyorum. Ama zamanında bunu almıştım ve oyun bilgisayarım, daha doğrusu oyun monitörüm buydu. Bu benim yan monitörümdü. İşte HDMI kablosu girişi bile olmayan, üniversitede tebrikler bugün de bir boka yaramadın <laughs> yazısıyla baş başa kaldığım Fatih'in hediyesiydi bu da. Bir monitörümdü bu ama ne oldu? Bu monitörümde çok ufak cızırtılar vardı. Kenardan kablo çok düzgün bir şekilde uzayamıyordu. O yüzden de kablo ara ara böyle geriliyordu. Gerilince de cızırtılar yaratıyordu ki hala ufak ufak cızırtılar mevcut. O cızırtıları düzeltmek adına eğildim ve şu monitörü düzeltmeye çalıştım. Bu monitör buradaydı. Bu monitör şerefsizlik yaptı. Hareket etti ve bu monitörümü masamın üzerine düşürdü. Ve masamın üzerine düşen monitörüm şu anda bu halde ve artık kral bu. Ve bu videoyu bu monitörümle çekiyorum. Hayat bize sürekli ders vermek zorunda mı? Sanırım zorunda. Yani o cızırtılı kalsaydı şu anda benim ana monitörümde bir şey olmayacaktı. Minnacık cızırtıya çok takıldım ve şu anda monitörümden oldum. Yeni monitör almak zorundayım. Arkadaşlar siz siz olun. Elinizdekiyle yetinin. Ben yetinmedim. Başıma bu geldi. Bu videoya like bana bir geçmiş olsun demek kardeşlerim. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda Barding Irman. Canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Çok mühim, çok önemli. Gerçekten inanılmaz fazla. Belki de günde 8 kere 10 kere minimum her gün 8 kere 10 kere aldığım soruları, daha doğrusu bir tane soru var zaten başları gördüğünüz üzere. Bunu cevaplayacağım canlarım. O kadar önemli bir soru ve o kadar çok istiyorsunuz ki bunu cevaplamamı. Gerçek cevabı almak çok önemli ve gerçekten bu cevabı aldıktan sonra oyuna karşı olan yargılarınızı değiştirecek, ön yargılarınızı kaldıracak ve ön yargınız varsa bunu silecek, yoksa da oluşturacak bir şey. Main şampiyonumu nasıl seçerim? Bu video çok önemli ve bu videoyu izlemen gerekiyor. Bu videoyu izlediğinde öncelikle main şampiyonu bulacaksın. Aynı zamanda o bulduğun şampiyonu nerede oynayacağını bile bulacaksın. Aynı zamanda da birazcık kendini eleştirip belki de geliştireceksin. Şimdi öncelikle şunu düşünmeniz gerekiyor. Ben kimim? Ben nelerden hoşlanıyorum? Ben neyi seviyorum? Biz günümüzde o kadar çok bir şeyleri eleştirmeye ve o kadar çok insanların sevdiği şeylere kanalize veya odaklanmışız ki kendimizi unutuyoruz. Bu ne yapmış? Bu nereye gitmiş? Ahmet şunu mu yapmış? Ayşe buraya mı girmiş? Nereye gitmiş? Bunlara o kadar çok dikkat ediyoruz ki. Hangi ünlü neredeymiş? Hangi yayıncı ne zaman yayın açmış? Kime sallamış? Ya sen bir kendini biliyor musun? Sen bir kendini ne sevdiğini, neler sevdiğini bir düşündün mü? Ya bir gün bir otur, kağıda şunu yaz. En sevdiğim içecek. En sevdiğim içecek bu.
En sevdiğim yemek. Bak arada kalmayacaksın. Bir tane en sevdiğin yemek olacak. En sevdiğim yemek. Kendi karakterinin oturması için çok önemli bir şey. Ve bazen insan kendi sevdiği yemeği yazarken bile sadece sevdiği yemeği değil, sevmediği yemeği de öğrenmiş oluyor. O yüzden kendinizle alakalı notlar alın. Bir şeyler yazın. Kendinizi daha iyi tanıyın. Öncelikle buradan başlayın. Ondan sonra yaptığınız iş, meslek, oyun neyse artık orada seçimlerinizi kendinize göre tercih etmeniz gerekiyor. Bir işteyken hangi pozisyonda çalışmam gerekiyor? Nerede çalışmam gerekiyor? Aslında oyundaki main şampiyonu bulmakla aşağı yukarı aynıdır. Nasıl aşağı yukarı aynıdır? Belki de çok aynı değildir ama aşağı yukarı aynıdır. Şöyle, grafik tasarım bölümünde mi çalışabilirsin? Yani bir ofisteyken seni grafik tasarım bölümüne mi almalıyız? Sen çalışırken seni satış departmanına mı almalıyız? Nakliye bölümüne mi almalıyız? Seni nereye almalıyız biz? Sekreter mi olmak istiyorsun? Yoksa patron mu olmak istiyorsun? Set mi mesela? <laughs> Yani aslında bunları düşündükten sonra yavaş yavaş bunu League of Legends'a falan evirebilirsin. Öncelikle birazcık tersten, negatiften pozitife doğru gidip main şampiyonumuzu bulmaya çalışacağız. Şimdi main şampiyon öncelikle nefret ettiğimiz şeyleri göz önüne getire getire bulacağız. Önce bir oyunda veya bir yerde neyse artık Valorant mı League of Legends mı neyse oradaki en nefret ettiğimiz şeyi göz önüne getireceğiz. Fazla damage vuran şampiyon olabilir. Az hasar vuran takım arkadaşları olabilir. Ne bileyim AFK kalan oyuncular olabilir. Çok az az canla kaçtıkları için sinir olabilirsin ve en nefret ettiğin şey bu olabilir ki benim bu. Bard mainlememin de en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Az canla kaçan rakiplerdir. Siz şimdi atıyorum bir şey düşünürken, yani bir şeye odaklanırken öncelikle en sevmediğiniz şeylerden başlayın ki sevmediğiniz şeyleri sevdiğiniz şeyle kapatın. Yani onu kapatabileceğiniz bir şeyi sevin demek istiyorum. Mesela atıyorum ben pisliği hiç sevmiyorsam temizlikle pisliği sevmemeyi engelleyebilirim. Temiz olurum değil mi? Ben pisliği sevmiyorsam temiz olurum. Temizliği sevmiyorsam pis olurum. Aslında tamamen beraber paralel gidiyorlar. Şimdi birinin Yasuo mainlemesinin sebeplerinden bir tanesi ne olabilir? Yasuo mainlemesinin sebeplerinden bir tanesi. Oynayış zevki olabilir. ADC'lerden nefret etmek olabilir. Uzaktan skill atan büyücülerden nefret etmek olabilir. Çünkü Yasuo'nun W'su bunları engelliyor. Pisliği sevmeyen kişinin evet pis olmasıyla alakalı bir durum ortaya çıkıyor. Öncelikle ben Bard şampiyonu neden mainledim, nasıl mainledim bunu anlatayım. Ondan sonra da sizin hangi şampiyonu nasıl mainleyebileceğinizi konuşalım. Şimdi arkadaşlar ben evet Bard mainledim. Doğru, Bard mainledim. Ben Bard'ı neden mainledim? Öncelikle sevmediğim şeyleri göz önüme getirdim. Gerçekten bunu yaptım ben. Yani öyle bedavaya durup dururken Bard main olmadım. Ben gerçekten sevmediğim şeyleri göz önünde bulundurdum ve getirdim. Kendimi tanımaya çalıştım. Dedim ki sen bu oyunda neyi sevmiyorsun Arda? Ben Arda'yım bu arada. Sadece Barding Games'e değilim. Benim bir kişiliğim, benim bir karakterim var. Benim adım Arda arkadaşlarım ve Arda ne sevmiyor?
Arda da bilmiyorsa bunu kimse bilemez. Ben neyi sevmediğimi biliyorum. Az canla kaçan rakipler. Lane'de 3 canla kaçan, işte ne bileyim tam baron alacakken kesmek üzere olacağımız jungle 10 canla base atması. İşte ne bileyim böyle saçma sapan karakterlerin birilerini tekleyip oradan kaybolup az canla uzaklaşması gibi, yani kestiği rakibin yanına kar kalması gibi şeyleri hiç sevmiyordum. Neymiş efendim? Zed aramıza girecek, benim ADC'mi yanımdan çıkaracak, ondan sonra da oradan siktir olup gidecek. Aa bak sen. Ben bundan nefret ediyorum. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Ben bunu sevmiyorsam buna engel olmam gerekiyor. Ya sürekli Zhonya çıkabilecek karakterler almam gerekiyor. Ya da support main olmamam gerekiyor. Ya da öyle bir support almalıyım ki Zed benim ADC'mi tekleyemesin. Bakın Zed'in tekleyememesine yol açan bir sürü şampiyon var. Lulu var, işte ne bileyim belki Janna bile olabilir. İşte ne bir Karma bile olabilir, belki Thresh, belki yani tam ulti attığında fener atarsın kaçırırsın falan filan ama Zed'in en büyük counter'ı şu anda oyunda nedir? Zhonya'dır değil mi? Zhonya'dır. Peki Zhonya kimde mevcut en çok? Bard'da mevcut. Öncelikle bir bunu göz önünde bulunduralım. Benim oyunda en sevmediğim şampiyon, karşımda olduğu zaman en çok nefret ettiğim şampiyonlardan biri Zed'dir. Ben de Zed'e karşılık vermek için Bard main dedim. Evet, sadece Zed için değil ama Zed gibi benim ADC'mi tekleyecek şampiyonları engellemek için Bard main dedim. Aynı zamanda şampiyonlar az canla kaçamasın diye, rakiplerim az canla kaçamasın diye Bard main dedim. Oyunun belirli bir bölümünde Bard'dan az canla kaçabilmek gayet doğaldır. Ama belirli bir yerden sonra full canla bile kaçmayı deneyemezsin. Çünkü Bard ultisiyle hem seni yakalar, yakalayamasa bile flash'ını alır. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Xerath gibi, Nami gibi, işte ne bileyim böyle mobil olmayan Miss Fortune gibi şampiyonlara her ultim bir flash değerindedir. Ben 60 saniyede bir herhangi bir şampiyonun flash'ını alabilirim. Bu ne demek? Bard'ın ultisi varken birinin flash'ı olamaz. Bard mainlerken şunu göz önünde bulundurdum. Bir insan benden kaçabiliyorsa ben Bard main olamam. Ben Bard mainsem biri benden az canla kaçamaz. Tabii ki de istisnalar var ama bunların hepsi kesinlikle istisnadır. İkinci main'im şu an izlediğiniz Ezreal. Şu an bir URF maçını izliyorsunuz benim oynadığım yakın zamanda. Çok fazla kill almıştım. Ezreal da benim ikinci main'lerimden bir tanesi. Zoe ve Ezreal, Neeko, yani böyle üçü arasında gidip geliyorum. Morgana ikinciliğim falan da var zamanında. Ama genelde Bard, Ezreal, Zoe, işte Morgana, Neeko gibi gidiyor. Ama neden Ezreal? Hiç düşündünüz mü? Yine az canla kaçmasını engelliyor rakibin. Dikkat ettiniz mi? Yine bir rakibin az canla kaçmasını engelliyor. Bak mesela az canla hop kaçamadı. Mesela. Hani az canla kaçmasını engelliyorsun. Çok basit. En sevmediğim şey ve bunun karşılığı var. Ezreal, Bard gibi şampiyonlar.
Ve aynı zamanda da madem birileri benden az canla kaçıyor, ben de az canla kaçayım diye Bard ve Ezreal main demiş olabilirim canlarım. O yüzden sizlere şunu söylüyorum. Main belirlerken önce nefret ettiğiniz şeyleri belirleyin. O nefret ettiğiniz şeyleri nasıl yok edebileceğinizle alakalı savaşırken şampiyonların skill'lerini göz önünde bulundurun. Bilmiyorsanız da tek tek League of Legends'ın sitesinden veya direkt oyunun arayüzünden şampiyonların tek tek skill'lerini inceleyebilirsiniz canlarım. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Main'lerinizi belirlerken en önemli faktör kesinlikle ve kesinlikle kendinizi tanımaktır. Sen kendini ne kadar iyi tanıyorsun?